Hoca efendi.
Kimsin sen yahu? Ne istiyorsun?
Bu bakkaldan şikayetçiyim hoca efendi.
Aa, sen bu bakkalı tanır mısın? Peki bakkal efendi, sen bu adamı tanır mısın?
Tanıyorum. Benim iyi müşterilerimden biridir. Ama şikayetini anlayamadım doğrusu.
Doğru ya. Peki be adam, şikayetin nedir?
Küflenmiş ve de kurtlanmış peyniri sattı bana bu hoca efendi. Ya.
Oo, doğru mu bakkal efendi? Bak işte gör. Şimdi ne olacak halin? Hatun, bizim şu kara defteri getiriver hele. İnşallah bizim esnafın yolu Konya kadısına düşmez.
Evet.
Aman hoca, benim haklı olduğumu söyleyecek yüz tane şahidim var.
Yüz tane. Ha, ya hatun, sen burada yüz tane şahit görebiliyor musun? Ben bir tane bile göremiyorum.
Siz akşama kadar bana müsaade edin, ben şahitleri gönderirim.
Şimdi iş değişti işte. Eh, sen bana şahitlerini gönder, hepsini bir dinleyeyim. Hadi, şimdi siz gidin. Hatun, benim gözüm bu bakkalı pek tutmadı. Daha doğrusu müşterisi doğru söylüyor. Bana da küflenmiş peynir vermişti zaten. Üstelik borç olduğu için de daha pahalıya satmıştı.
Neyse Hoca Nasreddin. Akşam olsun da esnaf hakkındaki karara bakarsın.
Of, daraldım vallahi. Kadılığı benim üzerime neden bıraktılar ki? Şöyle bir çıkayım dolaşayım.
Soğan, soğan, soğan.
Al evlat bu baklavayı Nasrettin hocalara bırakıver. Bakkal tarafından yüz şahit gönderildi dersin.
Tamam.
Hadi yürü evlat. Yemeyesin sakın yolda. Hı. Soğan, sarımsak. Soğancı, sarımsakçı.
Gülçiçek abla, Bakkal Mehmet Efendi tarafından geliyorum. Tepside yüz tane şahit var, bırakıver dedi bunları.
Çok sağ olasın oğlum. Bakkal Mehmet'e söyle, akşama doğru hocayı görsün. Temize çıksın bari. Bari ben de bu şahitleri zimmetimize geçireyim.
Baklavayı verdin mi çırak?
Verdim usta. Selamını da söyledim. Çok memnun kaldılar.
Ey.
Akşama kalmaz davam biter dediler.
Aferin sana, aferin.
Aman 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 of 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 of. Oy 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 aman aman aman. Of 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 of. Oy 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 oy.
Hoca Nasrettin, yorgunluğun belli oluyor.
Ay aman aman.
Sana ben sevdiğim baklavadan getireyim. Şunun tadına bir bak hele.
Ne? Ne? Baklava mı? Amanın hatun. Baklavayı sen mi aldın? Sen de gel ye. Hmm. Acaba hangi hayır sahibi bu baklavayı göndermeyi akıl etti ya? Dileği neyse Allah kabul etsin. Hmm.
Hoca Nasrettin, bunları bizim bakkal Mehmet gönderdi. Yüz şahit bu olmuş da hmm. o yüzden yani. Zavallı bakkalımızın ne kadar dürüst çalıştığını gördük.
Ee, Gülçiçek Hatun, sen de Mehmet Bakkal'ı suçsuz görmüşsen ben de onu Konya kadısına şikayet etmeyeceğim. Davasını düşüreceğim. Hmm, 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 hmm. Al al. <laughs>
Hmm.
Yorgunluğum geçti ha. Hmm. Geldiniz mi?
Geldik efendim. Nasrettin Hoca adaletinize çok güvenmekteyim. Ben dükkanımda bozuk mal bulundurmam. Bana leke gelmesini asla istemem. Yüz tane şahit göndermiştim. Herhalde şahitleri dinlemiş olacaksınız.
Gönderdiğin şahitler yüz değil, doksan beş idi.
Nasıl olur? Ben tam yüz tane şahit gönderdim.
Hoca Nasrettin, bakkal Mehmet doğru söylüyor. Tam yüz tane şahit yollamıştı. Sen yokken şahitlerden beş tanesinin işleri pek aceleymiş. Olmadığınız için onların ifadesini ben almak zorunda kaldım.
Bir daha böyle müşteri şikayetiyle gelmemek şartıyla Konya kadısına seni şikayet etmeyeceğim. Ayrıca müşterilerine yeniden aldığı şey kadar en iyisinden vereceksin. Dava düşmüştür. Hadi şimdi gidin bakalım.